Merhaba arkadaşlar, burası Kuşadası Davutlar Sevgi Plajı olarak geçiyor. Kuşadası otogardan ve oradan buraya araçlar mevcut. Kişi başı altı buçuk liraya geliyor. iki bin yirmi yılı için konuşuyorum. Evet, buraya çadırımı kurdum. Buraya çadır kurmak veya mangal yakmak, ateş yakmak tamamen serbest ve ücretsiz. Gördüğünüz üzere bugün pazartesi ve, e, neredeyse bütün masalar dolu. Ama e, sosyal mesafe baya baya var. Yani her masa aralığı veya her aile aralığı ortalama otuz ila yirmi metre diyebilirim. Benim çadırıma da zaten en az yirmi metre uzaklıktalar. Burada gölgelik altında dinlenebilirsiniz. Çadırınızı kurabilirsiniz. Denizi çok güzel. Ee, biraz hafiften e, bulanık gibi oluyor ama o da hafif dalgadan dolayı. Ama e, suya girilebilir seviyede. O yönden güzel. Kuşadası zaten her yönüyle güzel. Buraya sadece aracınızla girerseniz araç için on T L'lik bir ücret alınıyor. Aracınızı tabi dışarıda bırakarak, e, yol kenarında çok yer var. Aracınızı kenara bırakarak da içeriye giriş yapabilirsiniz. Veya aracınızı e, çadırınızın yanına kadar getirebilirsiniz. Birçok e, kişi getirmiş. Ben önermiyorum. Yani yan tarafta o kadar çadır varken siz koca koca arabalarınızı içeride sokmayın. Tabii birçok ihtiyacınızı arabanızdan sağlamak için en azından e, hemen girişteki otoparka bırakabilirsiniz. Burası bayağı bir gölgeli. Bugün e, hava çok sıcak aslında. Ama e, ağaçları şöyle göstereyim size. Ona rağmen e, burası gayet havadar, güzel. Herhangi bir şekilde kimse kimseye karışmıyor. E, gayet böyle güzel bir ortam var. Daha çok e, günübirlikçiler var. Veya işte farklı şehirlerden gelen yerliler var. Zaten pandemiden dolayı biliyorsunuz artık yabancılar da fazla yok şu anda. Ama ona rağmen e, ben memnun kaldım. Bu kadar E, düzenli beklemedim. Etrafta illaki ufak tefek de olsa çöpler var. Ama buna zaten hiçbir şekilde engel olamıyoruz. Yani o kadar anlatsak da anlamıyorlar. Ateşini yakıp daha sonra mangalın kömürünü vesairesini, çöpünü, işte kullanat malzemelerini sağa sola dağıtarak çekip gidenler var. Ha, görüyorsunuz şu önümüzde mesela çöp konteynerleri var ki zaten birçok noktada var. Yani şu çöpü şuraya içine atmayı üşeniyorlar diyeyim artık. O da onların geninde olan bir şey. Ee, plajda konaklama alanınız, yani kamp alanınız iç içe. Herhangi bir şekilde uzak yere falan gitmiyorsunuz. Alan geniş. Plajı zaten çok uzun. Ortalama e, göz kararıyla baktığım zaman bir kilometreden fazla. Siz istediğiniz yere çadırınızı kurabilirsiniz. İstediğiniz yerden denize de girebilirsiniz. Herhangi bir engel veya kısıtlama yok. Hiçbir şekilde dediğim gibi ücret alınmıyor. Ee, gördüğünüz gibi burada çeşmeler var. Ücretsiz bir şekilde işte bulaşığınızı yıkarsınız, suyunu kullanırsınız. Ee, hemen plajda soyunma kabinleri ve e, duş alanları var. Soğuk su. Onlar da yine ücretsiz. Tuvalet şu anda görmedim ama e, onu ücretli olarak e, özel işletmeden kullandıklarını söyleyenler oldu. Ben şu an kullanmadım ama e, bir T L, iki T L arasında bir söylentiler var. Burada en önemlisi dediğim gibi gölgelik alanda, e, çok geniş bir alanda hem de çadırınızı kurup ateşinizi yakabilirsiniz. Ben şu şekilde yarı gölgelik bir alanda çadırımı kurdum. Ateşimi yaktım. Yemeğimi yaptım. Etrafındaki birçok çöpü topladım ama yani yetişemiyorum. Arkamı dönüyorum, farklı çöpler görüyorum. Ha, görüyorsunuz şurada mesela hemen yerde bir bardak var. Cam. Cam kırıkları vesaire. Şimdi onları toplayacağım. Plastikleri görüyorsunuz. İşte yakılmış mangalları görüyorsunuz. Ateşleri görüyorsunuz. Günübirlikçilerden veya bilinçsiz e, kamp yapan arkadaşlar bunları yapıyor yani. Yani ne kadar da işte ben kampı çok iyi yapıyorum deseler de kusura bakmasınlar, yapamıyorlar. Yani kamp sadece gelip de çadırı kurmak değil.
Yani burada ne güzel ücretsiz bir alanınız var. Deniziniz yani yüzde yüz belki temiz olmasa da en azından birçok ücretli yerden bile gayet güzel ve temiz. Kimse kimseye karışmıyor dediğim gibi. Yani kimse kimseye karışmıyordan kastım, e, çevrede hiçbir şekilde birbirine e, hakaret eden veya küfreden, işte müziği son ses açıp e, terbiyesizlik yapan herhangi kimse yok. Gayet ailelerin gelebileceği bir yer. Sinek ayrıca bayağı var gibi. Yani şu an mesela buralarda yok ama mesela ben çadır etrafında e, yemek herhangi bir şey de yapmadım ama sadece bir menemen yaptım. Öyle söyleyeyim. Tabii daha önceki dediğim gibi e, mangal ve yemek artıklarından dolayı artık sinekler artıyor. E, ve çevreye işte tuvaletini yapan insanlar, yani göstermeyeceğim, birçok bazı noktalarda var. E, bunlar ama tabii çok da sizi rahatsız edecek durumda değil. Yani etraf tamamen dışkı falan dolu değil. Ama kısmen de olsa göze batıyor. Bunlar temizlenebilir mi? Temizlenebilir. Çok da şey değil. Alan çok geniş. Ee, şuradan itibaren bakıldığı zaman zaten denize yaklaşık kırk metre. Ee, uzunlamasına da bir kilometreden uzun. Yani bir buçuk kilometre civarında var. Plajı hafif taşlı. Hani kum ve taş karışımlı. Suyu hafif dalgalı. Yani yüzme bilmeyen kişiler bile yaklaşık bir yirmi metre veya otuz metre suda açılabilir. Şu an o tarafa gidemiyorum.